Oranın malı ya. Baksana. Görüyor musun? Sanki bu akıllı olma. Bak.
Sizin yemlerinizi yiyorlar.
Evet.
Zarar karışmıyor musunuz?
Hayır, karışmıyorum. Onlar da, tabii tabii onların rızkı o.
İstedikleri kadar yiyebilirler mi?
Heh. Çık yukarı yavrum, çık. Yağmur. Vereyim de eve götür onları. Evde bakarsınız. Ha, şimdi gidebilirsiniz kızlar. Sağ ol. Hadi yine. Kuşlarım var işte, müşterim var.
Buraya bakar mısın abi konuşurken?
Tabii.
Evet. Kuşlar geliyor mu efendim günde? Kaç tane kuş geliyor?
Günde 5-6 tane bazlama oluyor. Genelde 2 tane duruyorlar.
Evet.
Onlar işte sabahtan başlıyor, akşam kapına kadar burada karnlarını doyuruyorlar.
Evet. Neler yiyorlar? Neler var? Her şeyden yiyebiliyorlar mı?
Genelde tabii tabii
Abi sen konuşurken buraya bakar mısın? Neler yiyorlar efendim?
mısır çok seviyorlar.
Evet.
Burgur yiyorlar.
Evet.
Kuskus yiyorlar.
Evet.
Pirinç yiyorlar.
Aha. Hiçbir şey karışmıyor musun?
Yani hep hiç karışmıyorum.
Evet.
Onların rızkı. Onlara seve seve bakıyoruz.
Evet.
Komşular da arası bir şey demiyorlar. Müşteriler de bir şey demiyor.
Aha.
Çok nadir bazı titiz müşteriler mikrop kapağı diye sürüyor ama çok da rahatsız olmuyor yani.
Evet. Hepsini gezip tezgahlarda istediklerini yiyebiliyorlar mı?
İstediklerini yiyebiliyorlar, evet.
Evet. Sizin hoşunuza mı gidiyor daha çok?
Hoşuma gidiyor, evet. Hoşuma gidiyor.
Günde ne kadar yiyorlar? Ya?
Günde aşağı yukarı yani tam şey etmedim de sabahtan akşama kadar yiyorlar.
İstediği kadar, isteyen istediği.
İstediği kadar yiyor, evet. Allah rızkı ona göre yok.
Hiçbirini kovalamıyorsunuz yani.
Allah ona göre bereketini veriyor. Ya onun altında şey yaz, yazı yaz. Hayvanın yediği her şey doğaldır diye. Kuşların. Yani ilaçlı yemezler diye. Ben de söylerim onu. Vereyim.